Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere havlupan nedir? Hızlı bir şekilde bunu anlatacağım. Örnek olarak evimizde kullandığımız havlupanı size göstereceğim. İki çeşidi var arkadaşlar. Birincisi bu, bir diğeri bu plastikten yapılan havlupan. O biraz daha tabii ki ucuz. Bunların boyları da değişiyor. Bu aşağı yukarı bir on civarında bir boya sahip. Dilerseniz biraz daha uzununu veya dilerseniz biraz daha kısasını kullanabilirsiniz. Ne işe yarıyor? Evinizde diyelim ki temizlik bezini yıkadınız ve daha sonra üzerine serebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir nevi çamaşır askısına benziyor diyebiliriz. Zaten havlupan denilmesindeki amaç da ıslanan havluları, banyo havlularını burada kurutabiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde serebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki kullanımı size kalmış. Bir de havlupanı kullanırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şunu söyleyeyim size. Uzun süre kullanılmadığı zaman burada toz birikebiliyor. Bunu da banyo temizliğinde buradaki işte havlu astığınız yerleri sırayla silebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde özellikle evinizde kalorifer petekleri sıcak olduğu zaman tabii ki burası da sıcak oluyor. Havluların daha çabuk kuruması için aynı zamanda banyoyu da bu havlupan sayesinde sıcak tutmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.